Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gürcistan'da ünlü muhabir olan Kan Çiçekleri dizi oyuncularını ziyaret etti ve sette Kan Çiçekleri dizi oyuncuları Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'den yepyeni röportajlar aldı. Röportajın kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Röportajın yepyeni gelen fotoğraflarını anında sizlerle paylaşacağım. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun.